Menfaatlerin ellerine gitmemesi için bir yenilik çıkmaz orada yani. Muhafazakar ilerici olamaz, yenilikçi olamaz, devrimci olamaz, hiçbir şey olamaz yani. Muhafazakarlıktan hiçbir şey çıkmaz. Dolayısıyla e, İslamcılığı bıraktık, muhafazakar olsa bile en azından şöyle demesi lazım. E, yani batıdaki muhafazakarların yaptığı klasik muhafazakar politikalar vardır. Onlara baktığınız zaman işte kiliseye yakın durur. E, işte e, kürtajı reddeder. E, işte ahlak elden gidiyor filan der. E, bunların böyle bir talepleri filan da yok ki. Yani bir liberal e, düşünceyi savunan aydınların güdümüne girmiş ve e, parayı yegane değer olarak gören, paraya bütün kapıları açan, paranın dini imanı olmaz diyen bir zihniyetle hareket ediyorlar. Ben bunu bir tefessü olarak görüyorum. Ee, sonra e, siyasal politikalarına baktığımız zaman da sopanın el değiştirdiğini görüyoruz. Türkiye'de sistemin değiştiği falan yok. Sopa el değiştiriyor. Kemalistlerden muhafazakarlara veriliyor. Kendine muhafazakar diyenlere veya muhafazakar diye anılanlara
Liberal muhafızlar, muhafazakarlar.
e, veriliyor. Sopa el değiştiriyor, sopa. Ben yirmi sekiz Şubat'ta da bu sopayı yedim. on iki Eylül darbesinde de Mamak cezaevinde bir yıl yattım. Bu sopanın ne olduğunu iyi bilirim. Yani devlet sopası. Şu anda bunlara veriliyor. Ve onlar bu sopayı indiriyor. Sopanın, sopayı verenler dışarıda. Sopayı verenler bu memlekette değil. Bunu size söyleyeyim. Orta Doğu'da da jandarmalık rolü vermek istiyorlar. Yani ee, Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin sırtını Orta Doğu'ya, yüzünü Batı'ya dönmesi gerekiyordu. Dünya sistemi böyle istiyordu. Savaşta çünkü yenilmiştik. Onlara mecbur duruma düşmüştük. Esaretten kurtulmuştuk. Böyle olacaksanız size dünyada yer veririz dediler. Uzun yıllar bu politikaları takip edildi. Ama Soğuk Savaş bitip de Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra, NATO işsiz kaldıktan sonra artık bir konsept değişikliğine gittiler ve dediler ki Türkiye'nin yüzünü Orta Doğu'ya dönmesi gerekiyor. Sırtını değil. Çünkü Orta Doğu'ya bize bir partner lazım. Bu Kemalist zihniyette Orta Doğu'ya gidemeyiz. Daha dindar, daha yerli bağları kuvvetli, daha o kesimlerin içerisinden gelen kadrolarla Orta Doğu'ya girmemiz lazım ve e, kısa sürede e, herkesin elinde kredi kartı olması lazım. Kapitalizmin giremediği en ücra Anadolu ve Orta Doğu e, köşelerine bunlar vasıtasıyla kapitalizme abdest aldırarak girmemiz lazım diye adamlar karar verdiler doksanların başında. Şu anda bu politikalarını uyguluyorlar. Bundan dolayı da Türkiye'yi pohpohluyorlar.
Ee, Mısır'da, Tunus'ta, e, Irak'ta, yakında Suudi Arabistan'da ve İslam dünyasının değişik coğrafyalarında olan budur. Onların hepsini Türkiye'ye örnek gösteriyorlar. üç yüz e, milyona yakın Arap dünyasında Arapça konuşan insanlar var. Bunlara hitap eden radyolar açıyorlar. Var güçleriyle buraya yönelik çalışıyorlar. Bütün dert buraların kendisine pazar hale gelmesi ve buralardaki ham maddeleri rahatlıkla alabilmeleridir. Çünkü ben bu Batı medeniyetinin veya Batı zihniyetinin tanrısının mamon olduğuna, yani servet, para, altın olduğuna inanırım. Mamon eski çağlarda Fenikelilerde verimlilik, altın ve başarı tanrısının adıdır. Çağımızda bu kapitalizmle beraber yine hortlamış. Dolayısıyla şimdi siz öyle bir İslam yorumu yapıyorsunuz ki bununla, bununla uyumlu. Hiçbir sorun yok yani. Sen de paracısın. Sen de mamoncusun. O zaman e, onların e, amaçlarına ve emellerine hizmet etmek dışında bir şey yapamaz hale geliyorsun. Ve bundan dolayı da bu özelleştirmeleri, sağ sol satmayı, HES'leri, şunları sanki marifetmiş gibi, bunlar liberal ezberlerdir.
Süremiz çok yani.
Yani işte devlet olduğu zaman zarar verir, kamu kuruluşları zarar eder, özele devretmek lazım diye e, böyle sistem oluşturup ahbapa, çavuşa, yakına e, buraları peşkeş çekmeye başlıyorlar. Şimdi bu zihniyeti ben çok yanlış buluyorum. E, bir ülke eğer kendi yeraltı kaynaklarına ve yerüstü kaynaklarına hakim değilse, bunu kendi halkının çıkarlarına ve menfaatleri doğrultusunda kullanamıyorsa, o ülkenin bağımsızlığından bahsedemeyiz. Yani geliyorlar ve istedikleri istedikleri şekilde alıyorlar. Yani şöyle bir şey herhalde e, bir siyasetçinin yapması gereken bir şeydir. Yani çıksa birisi dese ki, mesela bir başbakan dese ki, benim halkımın menfaatleriyle batılı ülkelerin menfaatleri veya Amerikalıların menfaatleri çelişirse ben halkımı tercih ederim. Evet, böyle olunca ne oluyor o zaman? Ee, gökten yağan yağmur, yerden biten nebat zenginlere ve güçlülere yarıyor. Allah'ın kulları bundan yararlanamıyor. Ee, ben insanın kazandıklarında doğanın hakkı olduğuna inanırım. İnsanın elinde bulundurduğu şeylere toplumun, e, muhtaçların, ihtiyaç sahiplerinin hakkı olduğuna inanırım. Keza bizim kazandıklarımıza, kazandıklarımız üzerinde bizi rahminde taşıyan anadan soluduğumuz havaya kadar Herkesin hakkı olduğuna inanırım. Eğer bunu böyle inanmazsanız bir çevre duyarlılığı, bir doğa duyarlılığı içerisinde olmazsınız. Ya bir gün şu soluduğumuz havayı da parayla satın almak zorunda kalırsak ne olacak halimiz? Şu anda suyu parayla almak zorunda kalıyoruz. İşte H E S'lerin nihayetinde gideceği yer orası. Rize'de falan e, bir sürü gösteriler oluyor. Dereleri alamazsınız diye. Adam kendi deresine çocukken içine girdiği, yüzdüğü, çimdiği deresinden daha sonra gidecek parayla su alacak. İş oraya doğru gidiyor. Bu liberal kapitalist anlayış açısından, açısından da gayet doğal. Çünkü bütün her şey özelleştirilebilir. Bütün işler şahıslara verilebilir. Buna havada dahil e, Peru'da bunun için gösteriler oldu. yirmi beş kişi öldü. Şu anda onların lideri içeride yatıyor. Peru'daki yağmur ormanlarını özelleştirerek Amerikan şirketlerine vermeye kalktılar. Bunun üzerine oradaki Kızılderili vicdanı harekete geçti ve gösteriler yaptılar. yirmi beş kişi öldü. Yani adam ormanı özelleştiriyor, ormana yağan yağmuru da özelleştiriyor. Buradan da ben yararlanacağım. Buradan yararlandıktan sonra bunları sen gel, gelip benden parayla alacaksın diyor. Bu nedir? Kur'an'ın tekasür dediği şeydir. Yani zenginlik yarışı, ele geçirme yarışı, mülkiyet yarışı. Bunun sonu cahimdir Kur'an'ın tabiri. Yani ateştir, kaostur. Her şeyin alındığı, satıldığı e, bir kaos çemberidir ve burada insanlık falan olmaz.
Evet. Sizin son sözlerinizi alayım Şükrü Bey.
Yani sosyal e, devlet anlayışı e, zaten e, Türkiye'de oturmuş bir kavram değil. Yani halkın ihtiyaçlarının karşılanması, biraz önce de belirttiğimiz gibi üzerinden şekillenmeyince devlet e, ve şekillenmesinde özellikle e, kapitalist sistemin e, çarkları üzerinden e, işletince e, doğal olarak e, toplum arasında da uçurumlar yaratılmış durumda. E, mesela şimdi siz en basit bir örnek vereceğim. Eskiden kapıcılar olurdu. İşte kapıcısı olan apartmanlar çok lüks sayılırdı vesaire sayılırdı. Şimdi ise e, güvenlik e, şirketleri var. E, özel güvenlik şirketleri e, siteleri, binaların etrafında üç kişi, beş kişi gece gündüz e, nöbet tutarak e, güya işte bazı bölgeleri koruma altına alma ihtiyacı duyuyorlar. Bunun ana sebepleri de bir tanesi maddi gücü e, yüksek olan kesimlerinin artık toplumdan kendisini izole etmesidir aynı zamanda. Yani iki dünya yaratılıyor. Bir, o özel güvenlik şirketlerinin koruması altına giren ayrıcalıklı bir yaşama sahip olanlar, bir de o duvarların dışında kalanlar ki bunlar büyük bir çoğunluğu oluşturuyorlar.
Hı.
E, ki bu zaten ana bir çatışma sebebidir. Yani yarın öbürsü gibi e, işte sizin e, sitenizin diyelim ki işte siz güvenli bir alanda yaşıyorsunuz. Onun yanı başındaki gecekondular, işte diğer küçük e, güvenliği olmayan bölgelerden de e, doğal olarak öbür tarafa yönelik e, bir e, kin, nefret e, gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Ya da diğer küçük site.
E, ve bu kesimlerin de kendini koruma gibi ya da işte bu ayrıcalıklı bir pozisyonu elde etmiş e, olan kesimlerin de kendilerini korumak gibi bir e, özellik güvenlik e, şirketine ihtiyaç duymaları e, zaten e, toplumun e, ciddi bir şekilde bölündüğünü gösteriyor. Yani şu anda İstanbul'da siz e, her bölgede hemen hemen böyle özel alanlar oluşmuş durumda. Bu özel alanlar etrafı koruma altına alınmış durumda. Diğer kesim ise sokakta her, hiç herhangi bir şey olmadan, güvencesi olmadan yaşamaya mahkum edilmiş bir durumda. Bu da ciddi çatışmalarının ana kaynaklarından birisi olarak zaten önümüzde duruyor. Yani bu da işin aslında anayasanın dışında bir de ekonomik boyutuyla da ilgili bir durum.
Evet.
Yapılan tercihlerin, yanlışların toplumu nereye sürüklediğini, yani bugün işte e, sokak çocuklarının durumu, e, insanların e, işte yaşamlarını idame ettirmek için otobanlarda su satıyorlar. elli kuruşa su satıp e, hayatlarını idame ettirmeye kalkıyor. Onların üzerinde de mesela şeyler var. E, işte e, mafya gibi ya da işte bu bölgede sokakta yani şu otobanın şu kilometresi arasında sen su satamazsın vesaire yapan kesimler var.
Onları da yöneten bir güç var.
Yani bu sisteme baktığınız zaman zaten korkunç bir durum ortada. Yani işin kimliğiyle, işin e, inancıyla, işin diğer boyutlarından hariç insanın yaşamını idame ettirmesi durumuyla ilgili bir sıkıntının yaratmış olduğu çelişki de kendisini bir ciddi bir şekilde Türkiye'de hissettiriliyor. Çünkü Türkiye ciddi bir şekilde talan ediliyor. Yani e, siz işte dünyada kaç milyon milyar doları olan e, bir ülke durumuna geliyorsunuz. Yani dünyada işte yirmi ülkeden bir tanesisiniz. Ee, öbür taraftan da e, insanlar açlık sınırında çok kötü e, şartlarda yaşamaya mahkum ediliyorlar. Bu ciddi çatışmaların da doğumuna vesile olabilecek bir durum. Ha, geçici olarak mesela ben e, sıkça son dönemlerde gündeme getiriliyor, kullanılıyor. Yani bir eleştiri mahiyetinde e, benzetmeler yapılıyor. E, mesela diyelim ki e, siz eğer bir kesime ayrıcalıklı bir şekilde yaklaşırsanız ki mesela bu Hitler döneminde yaşanmış e, ve e, şey edilmiş bir durum. Yani Hitler iktidarı bazı göreceli değişikliklere vesile oluyor. Yani toplum desteğini alıyor. Yani Hitler öyle desteksiz falan iktidara yürümüyor. Ya da darbe yaparak başa gelmiyor. Seçimle başa geliyor.
E, belirli kesimleri e,
Yanına çekiyor.
yanına çekiyor, bazı kesimler dışlanıyor, geri kalanları yanına çekiyor ve gücünü güçlendirerek tekrar dönüyor. Ve o insanlar zaten İkinci Dünya Savaşı sonrasında aslında yaşadıkları travmayı anlayabiliyorlar, yaşadıkları yanlışlıkları görebiliyorlar. O anlamda şu anda yaşanan ve göreceli olarak işte kimi zaman her zaman oturumlarda falan dile getiriyor. Ya yüzde elli oy vesaire, işte toplumun memnuniyeti vesaire gibi e, göreceli şeyler aslında büyük şeylerin e, başımıza geleceğinin de bir göstergesi olarak duruyor diye düşünüyorum.
Evet, e, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda da yüzde doksan iki oy ver, ver, verilmişti diye hatırlıyorum ben. E, demek ki otuz sene sonra anlayabildik o anayasanın, o anayasanın aslında bize ne getirdiğini. Aslında bahsettiğiniz e, konu işte sitelerin e, artık kanunlarının, yasalarının olması, işte yönetmeliklerinin, kendilerine özel bayraklarının olması, güvenlik e, şirketlerinin olması, devletin minimize edilmiş, mahallemize yerleşmiş bir hali aslında. Kendi içerisi, sınırları içerisinde olmayanı dışlayan bir yapıya sahip. Ee, Evet değerli konuklar, bu akşamki Demokrasi Platformumuzu burada kapatıyoruz. Anayasa yapım sürecindeyiz. Umuyoruz ki ve diliyoruz ki eşit, insan temelli, eşitlikçi, özgürlükçü, sınırları olmayan, insan haklarına, demokrasiye, doğaya saygılı bir anayasa meclisi oluşturarak bir anayasamız olur diye umut ediyoruz. yüzde elli ikinin onaylayacağı bir anayasa değil, yüzde doksan dokuz, yüzde yüzün onaylayacağı bir anayasa olması dileğiyle iyi akşamlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.